T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Nedim Hazar'ın Bir Ülke Niçin Batar başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Önce bir haber paylaşayım. TÜİK'in iki bin on altı verilerine göre Türkiye'de çocuk istismarı ile ilgili dava sayısı son on yılda yaklaşık üç kat artarken iki yüz elli bin çocuk istismara uğradı. İnsan Hakları Derneği'nin iki bin on sekiz raporuna göre çocuk istismarında dünyada üçüncü sırada yer alan Türkiye'de iki bin ikiden iki bin on sekize kadar dört yüz kırk bin çocuk doğum yapmış. Bu istatistiklerin yaklaşık beş yıllık olmasının sebebi ise A K P iktidarının algı aparatına dönüşen TÜİK'in bu konuda çarpıtma da olsa artık istatistik paylaşmaması. Keza Adalet Bakanlığı da nicedir çocuk istismarına yönelik verileri artık paylaşmıyor. Hukuk sisteminde bulamadıkları adaleti televizyon stüdyosunda arayanların programında izledim. Çocuklarınızı sokağa çıkarmayın diyordu sunucu kadın. Stüdyoya doluşturulan ve arada sinirlerini zirveye tırmandıran tüm konuklara çıkışarak koluna telefon numarasını dövmeyle kazıtın demeye kadar vardırdı işi. Böylesi bir duruşun ve duvarın tepesine tırmanıp cümle aleme akıl fikir vermenin son derece sakıncalı olduğunu daha önce başka bir vesileyle dile getirmiştim. Bakın batıda ne güzel, komşunun çocuğunun başını bile okşayamazsınız, İçeri alırlar sizi şeklinde sosyal bilim allameliğine soyunmanın en az mevcut tablo kadar sakıncalı olduğuna değinmiştim. Bisiklet Hırsızları filmi aklıma geldi nedense. Varını yoğunu satıp borç harç bir bisiklet alan küçük Bruno ve babasının hikayesi. Film olarak muhteşem bir iş çıkarmıştı De Sica. Ancak finalde sizden daha sefalet içinde olanlar vardır ve onların hırsızlıkları da dahil bazı şeyler mubahtır mesajı beni hep rahatsız etmiştir. Allah'tan Macidi çok sonra Cennetin Çocukları ismiyle benzer bir sefalet tablosundan muhteşem doğulu bakış açısı çıkarmıştı da kendi duruşumuzla ilgili iç rahatlığı vermişti. Bisiklet Hırsızları filmindekinden daha perişan bir ailenin çocukları kendi ayakkabıları olmadığı halde cami çıkışında ayakkabılara göz kulak olabiliyordu Cennetin Çocuklarında. Ülkemizde şöyle bir tuhaflık var. Sorunları gidermek, sıkıntıları bertaraf etmek yerine başka şekil çözümlemelere gidiyoruz. Dikkat bozuk zemin yazıyoruz misal olarak yollarımıza. Oraya o levhayı koymak yerine zemini düzeltmek aklımıza mı gelmiyor acaba? Bizim insanımız çocukları çok sever. Öyle anneler bilirim ki çocuklarıyla çarşıya pazara çıkmayı pek istemezler. Zira çocukla çıkılan bir alışveriş sonrası eve dönüldüğünde yanakları kıpkırmızı olmuştur çocukların. Bu nedenle önlük sektörü bile çözüm üretmişti. Üzerine sev ama öpme yazılı önlükler sürülmüştü piyasaya.
Ne derece etkili oldu bilemem ama benim için çok şey değişmedi. Ne zaman yanakları al al bir çocuk görsem anne kucağında ısırmak geçer içimden. Nasıl bir bozulma, ne menem bir yozlaşmaysa bu ülkenin çocuklarına tuhaf şeyler oluyor bugünlerde. Son bir yılda binden fazla çocuk kaybolmuş ya da kaçırılmış. İnsan detaya indikçe okuduğu, izlediği ayrıntılar kanını donduruyor. Komşunun çocuğunu öldürüp sobada yakandan, aşığının öldürdüğü öz evladını tarlaya atana, kendi evladına cinsel istismar yapandan, boşandığı karısından intikam için bebeğini kaçırıp öldürenlere kadar geniş ve korkutucu bir yelpaze var karşımızda. Tecavüz ettiği torununu gömen sapık dedenin aslında fizyolojik babası olduğunu öğrendiğimiz gün ülkede kıyametin kopması gerekirdi ama nerede? Ve tabii bir de Ceylan var. Havan mermisiyle paramparça edilen, evladının parçalarını eteğinde toplayan bir anne düşünün. Nasıl isyan etmez ki insanlık? Sevgi hariç her şeysiz büyüyebilir bir çocuk. Ayakkabısı olmayabilir, bisikleti, bebeği, oyuncağı ama sevgiyi esirgediniz mi bir çocuktan hayatı almışsınız demektir. Küçükken sevilmeyen, okşanmayan, pışpışlanmayan bir çocuk büyüdüğü zaman tam insan olamaz bence. Bunca sapığın, hırsızın, adam kaçıranın derinlerine inilirse eğer kendi çocukluklarındaki sevgisizlikle başladığı görülecektir bozulmanın. Bu nedenle çocuklarınızı kimseye sevdirmeyin, sokağa bırakmayın, parka yollamayın diyenleri çok ciddiye almamak lazım. Lakin bunca suçu ve suçluyu ciddiye almak hem de çok ciddiye almak gerekiyor. Pencereler ve kapılar sıkı sıkıya kapanarak suç önlenmez, toplum düzelmez. Demem o ki elbette bir yandan ilgilenmeliyiz işin kriminal boyutuyla. Ancak çok daha önemlisi toplumsal yönü işin. Ne veya neler getirdi bu toplumu bu boyuta? Bunun üzerinde ciddi düşünmek, araştırmalar yapmak ve çözüm üretmek gerekiyor kanımca. Değil bir şehrin, bir bölgenin, tüm ülkenin, tüm dünyanın çocukları çok değerli çünkü. Dün Bosna'nın, Filistin'in çocukları için yandığı kadar içimiz yanmalı Müslime için. Ve diğerleri, Ege'de, Meriç'te boğdurulan günahsız çocukların ahı bu ülkeyi yerin dibine batıracak. Benden söylemesi, diyor Nedim Hazar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.